Tuvalete gidebilir miyim?
Gidemezsin. Ne yapacaksan burada karşımda yapacaksın.
Cengiz lütfen. Bari buna izin ver.
Bir numara yapmaya kalkarsan seni Allah'ıma kitabıma mahvederim.
Tamam.
Ulan ben seni gebertirim demedim mi? Ben seni gebertirim demedim mi? Seni burada gebertirim, kimse bulamaz leşini. Anladın mı? Anladın mı? Ulan. Rahat dur. Rahat dur, sıkırım kafanı. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ayağa kalk! Gel buraya. Gel ulan buraya. Otur şuraya. Otur. Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi kocandan önce seni gebertirim. Kımıldama!
Uzat ellerini. Uzat ellerini, sıkarım kafana. Ben şimdi yiyecek bir şeyler almaya gidiyorum. Sakın yaramazlık yapmaya kalkma.
Bilmiyorum diyorum memur bey, bilmiyorum. Dün akşam kahveye gidiyorum diye evden çıktı, sonra da bir daha gelmedi. Ben de evde dört dönüyorum nerede bu adam diye. Ben de merak ediyorum.
Merak ediyorsunuz ama karakola falan başvurmamışsınız.
Evet başvurmadım ben Cengiz her eve geç geldiğinde karakola başvursam buradan çıkamam ki.
Sahiden bilmiyor galiba.
Aramadı da yani.
Hayır aramadı. Siz bulursanız bana haber verin. Vallahi sevaba girersiniz. Kim var orada?
Efendim?
Ha, efendim.
Şule Hanım.
Ulan komiser eskisi. Eğer sen de bu camın arkasından beni izlemiyorsan şu anda benim adım Şule değil. Hep senin yüzünden oldu biliyorum. Sen aldın beni buraya.
Şule Hanım! Artık gidebilirsiniz.
E tabii mevzuyu çözdünüz. Ben artık gidebilirim. Bana gerek kalmadı.
Ben gidip bir de şununla yüz yüze konuşayım. Şule.
Hah, ben malımı bilmez miyim?
Yardımına ihtiyacımız var.
Ya geç bunları ya. Karınla bir oldunuz, kocamı delirttiniz. Adama cinnet geçirttiniz ya. Sonra da geçiyorsun karşımda yardımınıza ihtiyacım var. Ya ben size hayatımızdan uzak durun dedim. Hayatımızdan çıkın gidin dedim. Beni dinlemediniz ki. Şimdi beni de Cengiz'le kendiniz de yaktınız. Mutlu musunuz?
Cengiz'in Zeynep'i nereye götürmüş olabileceğini biliyor musun?
Ya bilmiyorum.
Şule! Bak Cengiz'in başı büyük belada. Geri dönülmez noktalara gelmeden onu bulmamız lazım.
O geri dönülmez noktalar geride kalalı çok oldu komiser. Şimdi uğraşın durun.
Abi haberler iyi değil. Zeynep'in arabası bulundu. Bir sokakta terk edilmiş bırakılmış vaziyette. Belli ki araç değiştirmişler. Merak etme, talimat verdim. Bölgedeki çalıntı araç şikayetlerine bakıyorlar. Belki oradan bir şey çıkar.
Telefon sinyalleri.
Ondan ses yok. Bir iki saate daha ihtiyacımız var.
Allah kahretsin.
Abi ben çocuklara bakayım da işi biraz hızlandıralım.
Çok mu üzülüyorsun? Ha? Kıyamam sana. Oh.
Ne yapıyor acaba anne?
İyi düşünelim, iyi olsun. Biz yapabileceklerimizi yapacağız. Sonra da dua edeceğiz.
Ben ne yapabilirim peki?
Sen de dua edebilirsin. Annen için dua edebilirsin. Oh. Senin temiz kalbini, sesini duyar Allah baba.
Alo Sinan, güzel bir haber ver ne olursun.
Keşke verebilsem Gönül anne. Şule de hiçbir şey bilmiyor.
Şule de bir şey bilmiyormuş. Oturup ben konuşayım şu kadınla bir de.
Karakolda sorguya aldık. Eğer bir şey bilse öğrenirdik.
Olsun olsun. Ben oturup karşı karşıya onunla bir konuşmak istiyorum. Hem zaten Turna'yı da götürecektim. Bir haber alınca ben seni ararım, olur mu?
Sağ ol Gönül anne, sağ ol.
Tamam, sağ ol.
Götürme Sakar teyze beni.
Olmaz be kuzum. Sen gitmezsen annem buraya gelir. Söz veriyorum. Ben yine buraya getireceğim seni. Tamam? Gönül, emin misin? Eminim. Şule'yle konuşmadan içim rahat etmeyecek. Hadi Turnam, hadi ayakkabılarını giy. Hadi kuzum. Ver anne bana, ben giydireyim. Sağ ol.
Ben giyerim Sakar teyze.
Tamam.
Şöyle bir haber yaptık. Zeynep ve Cengiz'in fotoğraflarını koyduk. Bir de ihbar hattı kurduk. Başında sürekli arkadaşlar olacak. Gelen ihbarları değerlendirip, toparlayıp emniyete bildirecekler.
Umarım bir faydası olur.
Yani en azından haber daha az yayılır. Yani şu an elimden gelen tek şey bu. Yarın gazetede çıkacak ama biz yine de şimdiden internet sitesine koyduk. Bir şey duyan gören olursa belki yarından önce haber alırız.
Çok sağ ol.
Şule, sen de annesin kızım. Beni anlarsın. Allah aşkına bu Cengiz'le ilgili bir şey biliyorsan söyle bana ne olur kızım.
Ya ne söyleyeyim kardeşim, ne söyleyeceğim?
Ne biliyorsan onu söyle.
Ya bilmiyorum diyorum. Kaç defa söyleyeceğim? 1000 kere söyledim. 1001. olsun. Hadi bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Alo buyurun.
Buyuralım da nereye buyuralım?
İyi. Siz ne yapıyorsunuz?
Ne diyorsun kızım, manyak mısın sen? Tanımadın mı kocanın sesini?
Cengiz neredesin sen? Kimin numarası bu? Ha? Nereden arıyorsun beni?
Yeni attım.
Neredesin sen?
Bir yerlerdeyim işte, boş ver. Duydun mu? Nasıl intikam alıyorum Zeynep'ten de kocasından da?
Söyledikleri doğru yani.
E doğru tabii kızım, ne sandın?
Cengiz neden yaptın böyle bir şey?
Ne demek lan, niye yaptın? Hayatımızı yapmadılar mı kızım? Bizi sinek gibi ezmediler mi lan? Ha? Bıçak kemiğe dayanmadı mı Şule? Ne yapacaktım?
Ya ama böyle olmaz. Evet ben de kızgınım. Evet Allah topunun belasını versin. Ama bu şekilde olmaz.
Nasıl olacaktı Şule?
Ya neden?
Alo. Alo, alo Cengiz sensin biliyorum. Bana bak ne olur Allah aşkına oğlum ne olursun kızıma bir şey yapma. Allah aşkına ne yaparsan ne olursun bak ne istersen yapacağız çocuğum.
Telefonu versene ya.
Dur be. Alo. Alo Cengiz.
Cengiz değil ki o. Benim eski patronum. Elimden alıyorsun telefonu ya.
Şule. Bak kızım bu eski meselelere benzemez. Eğer Zeynep'e zarar verirse ve sen buna göz yumarsan, ses çıkarmazsan, sen de ben de biliyoruz ki bu Cengiz ömür boyu hapiste kalır. Sen de bir daha onu göremezsin. Ben hapiste çok insan tanıdım. Çok. Cengiz gibileri, senin gibileri. Ama sen Cengiz gibi değilsin. Senin bir vicdanın var. Ya öyle bağırıyorsun, çağırıyorsun, öfkelisin falan ama vicdanlısın sen. Eğer Zeynep'e bir şey olursa bu vicdan senin peşini bırakmaz. Vicdan azabı da hapisten beterdir. Bilesin.
Korkma kuzum. Ben buradayım.
Nedir borcumuz? Hayırdır birader ya? Senin şekerin falan mı düştü?
Yo yo iyiyim. Başka bir şey var mıydı?
Yok, hepsi bu kadar. Nedir toplam?
19 lira.
Bana bak birader. Beni ihbar etmeyi aklının ucundan bile geçirme. Hayatta yapacağım son şey de olsa bak gelir seni bulurum. Yetmez aileni bulurum, eşini dostunu bulurum, bitiririm oğlum ben sizi. Anladın mı?
Anladım abi.
Duyamadım.
Anladım abi.
Aferin. Her okuduğuna inanmayacaksın. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu anlayamazsın. Hadi hayırlı işler.
Heh. Oh Allah. Ay. Belkıs abladan da bir haber yok. Bir arayayım ben onu. Alo ablacığım.
Gönül. Ben de seni arayacaktım. Kalp kalbe karşıymış. Bu Cengiz var ya Cengiz. Onun bir anası varmış Saniye diye. Benim aslanlar bulmuşlar yerini. Şimdi buraya getirtiyorum.
Ay deme ya. Tamam hemen geleyim abla ben. Ya şu kadına bir anlatayım, anadır belki benim derdimi anlar da çare bulur ha.
İnşallah dediğin gibidir. Neyse gelince konuşuruz.
Tamam ablam tamam hemen geliyorum. Hadi hoşça kal. Oh.
Koş koş! Mehmet! Defansa gelmiyorsunuz oğlum. Sen gel o zaman. Ya bırak ya.
İmdat! İmdat! İmdat yardım edin, duyuyor musunuz beni?
Faul oğlum bu.
Neyse fauller her şeyi alırsınız. Mehmet alsana topu. Şşt, Mehmet hadi uyuma. Depodan bir ses geliyor. Köpektir, alsana sen topu. Tenimiz soğuyacak. Köpek değil oğlum. İnsan sesi vallahi bak bir dinle. Ya inanmayın, bizi korkutmak için yapıyor. Harbi diyorum lan.
Biri bağırıyor lan sanki.
İmdat! Beni duyan yok mu? Buradayım. Yardım edin! Yardım edin bana!
Mehmet sen aç kapıyı.
Niye ben açıyorum?
E sen diyorsun ses geliyor diye.
Şşş. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Bir şey yapmıyoruz abi.
Ses gelmişti ona bakmıştık.
Duyduğunuz her sese giriyor musunuz oğlum siz? Özel mülk burası, giremezsiniz. Vallahi çağırırım polisi, hepinizi içeri attırırım he. Alın topunuzu, basın gidin buradan. Al. Ulan ben şimdi sana göstermez miyim?
Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin!
Canına mı susadın lan sen? Ha? Bak şuracıkta kırarım senin boynunu he.
Yardım edin!
Ha bir gün önce ha bir gün sonra fark etmez bana. Buradan kurtuluşun yok senin. Boşuna debelenme, kendine zarar. Bana bak. Bir daha sesini çıkarmaya kalkarsan yeminle bu sefer dilini keserim senin.